Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte örümceklerimizi besleyeceğiz. Evet, ben yuvamda olan bir sıkıntıyı göstereceğim size. Yani artık kendisi mi yaptı örümcek bilmiyorum ama burada bir tane küf gibi bir şey. Ağa da benziyor ama değil gibi. Hem bu arada örümceğimiz ağını yaptı buraya. Gözüküyor mu şu an bilmiyorum ama tam şu köşeye yaptı ağını. Kendisi nerede? Kendisine hemen bir bakalım. Neredeymiş? Bulabilirsem. Heh. Evet. Burada. Çok havalı. Şimdi işte bunu ve bunu besleyeceğiz ama ben bunun nerede olduğunu bilmiyorum şu an. Bu kaçarsa fazla üzülmem. Çünkü zaten yani benim sevdiğim bir tür değil ama en çok üzüldüğüm bir tane örümceğim gitti işte. Söylemiştim size. Normalde bu da kaçıyordu neredeyse ama son anda yakaladım ben bunu. Neyse. Uzatmadan hemen beslemeye geçelim. Şimdi ben buradan ilk önce şunu besleyeceğim. Şunu böyle bir karıncayla besleyeceğim. Ölü buldum, şurada buldum. Ölü. Onu böyle bir dakika. Ben şöyle bunu dayayayım böyle bir yere. Acıkmışlardı zaten. 2 gündür yemek vermiyorum. Zaten ben size göstereceğim arkadaşlar yerken nasıl yediğini. Şunu alalım. Hemen örümceğimizi. Böyle gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Tamam. Böyle geçelim. Şimdi ilk önce ben açacağım iki elimle. Ama çıkmaz sanırım şu anlık. Bir de arkadaşlar çok ince bir örümcek olduğu için. Aslında bir dakika. Bir şey unuttum. Aslında ben bu örümceğe bunu verebilirim. Bir dakika. Et var burada. Bu daha güzel olur belki onun için. Onun içinde. Alalım hemen oradan eti. Ben alıyorum şu an. Evet. Tamam. Böyle. Şu an getirdim eti. Koyacağım. Açılsın. Şu an gözükmüyor sanırım. Ha, çıktığı yere koyamadım. Hadi bu sefer girecek. Arkadaşlar sanırım bu arada bu da ağ yaptı. Tam göremedim. Tamam. Bunu da buraya koyduk. Tam şu an gözükmüyor olabilir. Hatta şurada. O yerken ben onu çekerim. Yediğine bakarım zaten. Biz bunu verirken o yer büyük ihtimal. Arkadan sesler gelirse hepinizden özür dilerim. Evet, şimdi bu örümceğimizde sıra. Onu karınca vereceğiz. Normalde canlı bir sinek yakalıyordum ama kaçtı o da. Burada bir tane örümceğimiz var. Burada bir tane daha. Evet. Şimdi ona Şu an dayama yerim sıkıntı olduğu için arkadaşlar biraz sallanıyor. Evet, açalım ama dur. Şimdi örümceğimizin yerine bir bakalım. Örümceğimiz kabuğun arkasında. Okey. Okey, şimdi açalım. Alalım örümceğimizi, karıncamızı. Ağını atmaya çalışacağım. Ama gitti. Düştü içeriye. Ha, evet arkadaşlar, ağına gelmiş şu an. Hadi bakıyoruz. Şimdi ilk olarak bunu izleyelim. Bunu yerken ben öbür günü de çekerim. Şurada karınca. Örümceğimiz burada. Tam ağına atmışım, gidiyor. Hadi bakalım. Şu an herkes seni izliyor. Şuradan yukarıdan çekelim ki netlesin güzelce. Hadi. Evet. Git alta doğru git. Fark etmedi hala herhalde. Şurada. Şu fazla daraltmayalım, o kendisi yer. Bir de öbür örümceğimize bakalım. Sanırım bu yiyor. Ama ben tam göremiyorum. Bakalım şu yandan. Bunun yuvasına bir şey olmuş arkadaşlar. Yoksa böyle değildi. Akşam bulanıklaşmış bura. Evet, ikisi de yemiyor şu an. Bu örümceğimiz ağında falan geziniyor. Burada ağı var. Şimdi onu göstereyim size net bir şekilde. Burada gözüküyordur büyük ihtimalle. Sanırım yani şu anlık bu delikler ona yetecektir. Yani hava alması için. Evet, bunu yiyecek mi? Bakacağız. Yerken çekemeyebilirim ama çekebilirsem çok güzel olacak. Video 5 dakika olmuş. Nasıl hızlıca geçebiliyor anlamadım. Evet, yemeyecek sanırım şu anlık. O ileride yer. Burada. Şimdi başka bir örümcek var mı diye bakıyorum bazen etrafıma. Etrafta çünkü bayağı örümcek ağları var. Mesela göstereceğim size bir dakika. Siz bunu izlerken ben bakıp geleceğim. Bulabilirsem. Var bizde bir sürü mesela. Bir dakika, hemen ekranı kapatacağım. Bakın arkadaşlar. Tam gözükmüyor büyük ihtimal ama var işte. <laughs> Neyse, biz videomuzun amacına geri dönelim. Ama şimdi neredesin? Neredeymiş? Bakalım. Sen yuvana giriyorsun. Tamam, sen yuvana gir. Burada ne yapıyor? Neyse, yemeyecekler sanırım. Ben belki yerken çekebilirsem göstereceğim size.
Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bunları da yan yana getirelim. Bay bay.